Babaannem orada oturuyordu.
E, çünkü
Babaannemle giderdik. Hatta o zaman şadırvan
Bir tane bas vardı orada, otobüs şeyi vardı.
Ücret alıyor.
Bar vardı.
Aldırma, aldırma.
Trombositi veren kişinin
Aldırma.
Bebek
tahlili yapıldığı için
Şadırvan vardı.
o kişiye ait değil.
Şeyde de o
Başka kişi onun için iki yüz lira ödemek zorunda.
şey de vardı böyle çay may falan.
on altı bin iki yüz lira tahakkuk etmiş. Ben dedim ki lirayı düş. Niye diyor?
Bizim öğrenciler
Çünkü diyorum yirmi bir kişi.
Dilim limon.
Evet,
Ben gidemiyorum.
Tamam.
O bir defa alındı şey.
Boğaziçi'nde. Hayır işte kitchen çok güzel.
Tahlil. Olur mu öyle şey? İsmi listesi bilmem falan çıkartıyorlar.
Biz gidiyoruz oraya.
Hakikaten öyle var.
Diyemiyorum.
Bu en son vefatına
Her dakika gidiyorsunuz.
Anlamıyorum ama gidiyorlar.
on beş.
My,
Ben Fener'ime inanmam. Ben Serdar'a inanırım.
Antikom yazıyor.
Mengüç benim my friend.
Şey Aziz Yıldırım
Sen bilmiyorsun bu konuyu.
orada kavga dövüş. Oradan abicim Ultra Aslan görüyor bunu.
Bana bak Gazi.
Her seferinde başka
Sen nerelisin sen onu
Fenerbahçeli tabii ki Fenerbahçeli.
Sen ona niye anlatıyorsun ki oğlum?
Biz dinleyeceğiz.
Şey şöyle.
Serdar.
Sen, sen Fenerli miydin Galatasaraylı? İlkokulda mı?
Hep Galatasaray.
Eski Galatasaraylı.
Hadi lan.
Bana bak.
Hadi lan. Hadi lan.
Fenerliydi.
Bana bak çene yanlış at oynuyor.
Fenerliydin.
Sen Fenerli.
Evet.
Evde bile var hala Fenerbahçe ba- şeyin orada.
Fark etmez. Ha, doğruyu bulmuştur çünkü.
Evet, Erhan Fenerliydi.
Ben herhangi bir şey iddia etmiyorum ki.
Sen Fenerli değil miydin?
Esnek adam ya size ne?
Evet.
Esnek adam. Aferin, helal olsun.
Abi o günün Fener üstündü.
Tabii.
Nasıl yaptın?
Ben politik davranıyorum.
Yarın Beşik, bu sene bu sene Beşiktaşlı bu adam.
Kalem o. Nereye dönersin orada.
O kadar.
Tamam, o kadar.
Yanar döneriz.
Güvenmeyin.
Serdar
Ben hep Galatasaraylıydım.
Fenerliydi.
Has.
Helal olsun. Ağzına sağlık.
Erhan rahat adam.
Bunu içeceğiz.
Bas kendini.
Benim sıkıntım yok.